Bu ülkede özelleştirme diye bir furya başladı. Bu hükümet iki bin on dokuz yılına kadar toplam altmış iki milyar dolar özelleştirme yapmış. Bu altmış iki milyar dolar karşılığında trilyonlarca dolarınız çarçur edildi. üç yüz milyon metrekare toprağı yabancılara sattılar. Nasıl? Resmi gazete ilanıyla. Resmi gazeteyi sahibinden gibi kullandılar. Sahibinden devlet sattı adamlar ya. Vatandaşlığı özelleştirildi. Toprağı özelleştirildi. Fabrikası özelleştirildi. Madeni özelleştirildi. Kaç paraya? üç kuruş paraya. Biz ne özelleştirildiyse geri alacağız. Seka'yı kapattı, Tekel'i kapattı, Sümerbank'ı kapattı. Hepsini elinden çıkardı. Döndüler, dediler ki bunlar zarar ediyor, devlet yönetemiyor. Senin zarar ettiğin firmayı adam alıyor, kar ediyor. Ya nasıl oluyor bu iş? Atatürk bin dokuz yüz otuz yedi yılında hasta kalkıyor, Nazilli basma fabrikasını açmaya gidiyor. Ve bu fabrikalar bizim geleceğimiz diyor. Bugün kapatıldı. Sümerbank kapatıldı. Seka kapatıldı. Bir top kağıt bin lira oldu diye biz ağlamaya başladık. on milyon insanı etkileyen bir iş sahasını kapattılar. Çünkü kağıt sektöründe olmamızı istemediler. Emirle kapattılar. Diyorsunuz ki şimdi ya kardeşim konuşuyorsun da vardır bir iş bu işin içinde. Yoksa o da yapar bunu, niye yapmasın? Yapmaz. Anlayın artık, yapmaz. Niye? Çünkü iktidarını size borçlu değil. Sizin için hiçbir şey yapmaz. İktidarını onu iktidara taşıyan belli küresel sermaye odaklarına borçlu. Ve onun işi o sermaye odaklarının sermayesini muhafaza etmek, onu artırmak. Türkiye'de Atatürk'ten sonra neredeyse hiç kimse iktidarını vatandaşa borçlu olmadı. O yüzden Atatürk'ten sonra neredeyse hiç kimse vatandaşın faydasına iş yapmadı. Yoksa bu işler elbette ki zor işler değil. Ama bu işleri yapabilmek için milletin iradesiyle iktidar olmak lazım. O yüzden bu kardeşiniz size diyor ki gelin millet olarak Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidar edin.